Merhaba, ben Sinan Ulus, İkaz İş Güvenliği. Bugünkü konumuz kilitleme ekipmanları. Kilitleme ekipmanları nedir? Kısaca değinmek istersek, uzun hat gruplarında, çalışılan grupta, yani personelin görünmediği, arka tarafta çalışıldığı durumlarda sigorta grubunun ya da işte pano grubunun ya da vana grubunun kilitlendiği ve herhangi bir şekilde açılmaması, oradaki personelin de iş kazası geçirmemesi açısından yapılmış ürünlerdir. Bunlar birkaç grupta toplayabiliriz. İşte vana gruplarını kilitlemek için kullanılan gruplar, elektrik panolarını, butonları, işte şartelleri, pako şartelleri, işte fiş gruplarını, acil butonları falan kilitlemek için kullandığımız ekipmanlar diyebiliriz kısaca. Şimdi nereden başlasam konuya çok bilmiyorum ama biraz da kalabalık bir ürün grubu var. <clears throat> Burada gördüklerimizin dışında farklı tarz ürünler de var. Halatlılar, halatsızlar. Ama hepsi genel anlamda aynı işe yarıyorlar. Ben buradaki ürünlerden kısaca bahsetmek istersem şöyle değinebilirim. Burada kilitlerimiz var. Plastik, halatlı. Şimdi bu halatlı gruplar, halatlı kilitler. Ondan sonra plastik kilitler. Bir de metal saplı kilitler. Şimdi bunların kendi üzerindeki anahtarlar açık durumdayken anahtarı çıkartmamız çok mümkün olmuyor. Daha çok bu da anahtarın işte personel cebinde taşıdığı durumlarda veya açık çantasını taşıdığı durumlarda anahtarı kaybolmasın diye yapılmış bir sistem. Bunu kilitledikten sonra anahtarını çevirip çıkartıp alabiliyoruz. <clears throat> Daha sonrasında kilitleme grubu için ekstra da işte kilidi taktıktan sonra yine kullandığımız etiket grubu. Burada personel ismi, çalıştığı bölüm, telefon numarası gibi bilgilerin yazabildiği bir etiket. Aynı zamanda bunlar kilitlerde de yine mevcut. Bu yazı yazma yerleri. Çünkü kilitleyen kişinin telefonu, numarası, hani kim kilitledi bunu, niye kilitledi, nerede bu adam, nasıl bulabiliriz fabrikada gibi durumlar yaşanmasın diye kilitledikten sonra buraya gerekli bilgiler yazılabiliyor. <clears throat> Halatlı olan grup daha çok işte zor alanları kilitlemek için, girdi çıktı, kilidin tam yanaşamadığı yerlerde rahat rahat kilitleyebilmek için, yani şöyle eğip de kilitleyebilir, herhangi bir yerde kilidini takabilir rahat rahat. Plastik saplı olan yine işte elektrik panolarında falan ya da elektrik kaçağının olduğu durumlarda personelin çarpılmaması için yapılmış bir kilit. Metal saplı olan kilitlerde daha çok işte vana gruplarını, ağır grupları kilitlemek için kullanılmış bir kilit.
Daha sonra çoklayıcılar var. Şöyle hem plastik çoklayıcılar var. Yine herkesin kilidini asabileceği, bir de metal saplı metal kilitler, çoklayıcılar var. İkisi de pratikte aynı işe yarıyorlar. Ama işte işin durumuna göre ya da makinedeki kullanılan tesisatın durumuna göre ikisinden birini tercih etmek durumunda kalıyor personel. Şimdi diyelim ki <clears throat> bir yerde bir kilitleme yapıldı. Adam çalışıyor ama başka bir mekanikçinin daha işi var. Onun da aynı hattı kilitlemesi lazım çünkü o da tehlikeye düşebiliyor. O yüzden kullanılıyor bu çoklayıcılar. Yani çoklayıcıyı takıp işte herhangi bir personel gelip bunu taktığında sonrasında mekanikçi gelip kilidini takabilir. Daha sonrasında işte başka bir iş uğraşacak diğer elektrikçi kendi kilidini takabilir. En son işte kilidi işi biten arkadaş kilidini söktüğünde çoklayıcıyla beraber tekrar hattı devreye almış oluyor. Daha sonrasında gösterebileceğim şöyle pako şartelleri, acil butonları kilitlediğimiz bir ekipmanımız var. Bununla tabii ki şöyle şartel grupları falan da gerekirse yine kilitleyebiliriz ama yerinin durumunun müsait olması lazım. Bunun biraz daha büyüğü olursa belki kilitlenebilir. Veya şuradan kilitleyebilirler. Veya şunu işte buradaki şeyi sapı söküp bunu yerine takıp taktıktan sonra ya da bunu yarım ay şeklinde buraya sabitleyip bantla yine şöyle kilitleyebilirler sabit olduktan sonra. Bu pako şartelin de çalışmasını herhangi birinin gelip çalışmasını engelleyecektir. Yine kilitledikten sonra buraya kilidimizi takabiliriz. Kilitli olarak durması için. Diyelim ki acil buton. Bu da acil buton için getirdim bu üründe. Şöyle bazı acil butonlar böyle gördüğünüz gibi ufak. Buraya bunun takılması çok mümkün olmuyor. Burada yine şöyle ufak bir aparatı var. Bunu buraya sabitleyip kırıp şuradaki tırnaklarını buraya sabitleyip daha sonrasında şununla beraber tekrar kilitleyebiliriz. Pako şartel ve işte acil butonlar için kullandığımız aparatımız genel olarak bu. Daha sonrasında fiş için kullandığımız bir aparatımız var, şu ürün. Diyelim ki bir hatta çalışıyorsunuz. Fişle alakalı bir yerde bir şey tamiri yapıyorsunuz. Fişi böyle takılı normalde. Fişini söktünüz, gittiniz. Peşinizden biri gelip fiş taktığında siz orada uğraştığınız zaman çarpılmayın diye uzak bir yerdeyseniz kullanılan ekipman fişi söktükten sonra bunu koruma altına almanız. Şu şekilde.
Koruma altına aldınız. Bunu yine geldiniz, kilitlediniz. Bu fişi artık kimse gelip burada takması mümkün olmuyor. O yüzden siz hatta çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Ya da işte bunda gene çoklayıcı üzerinde 4 tane şey var. 4 kişi de orada çalışacaksa farklı farklı kişiler. Hepsi kendi kilitlerini buraya takıp devam edebilirler. Herhangi bir çoklayıcıya ihtiyaç duymaz ekstra. Daha fazla kişi çalışmayacaksa. Daha sonrasında şöyle küresel vanaları kilitlediğimiz bir kilit grubumuz var. Böyle büyükleri var, küçüğü var. Daha büyüğü de gerekirse olabilir. <clears throat> Bunda da şurada şöyle bir geçirme yapıyoruz buraya. Ters oldu gerçi. Şöyle taktığımızda bunu kilitlemiş oluyoruz. Herhangi bir suretle açamıyorlar. Burada da yine kilidimizi takarak işlemi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi 4 kilide kadar takılabiliyor ama bu biraz vana büyük olduğu için bunun için çok en fazla bir tane takabilirler. Bu durumda mecburen 4 kişi çalışacak çoklayıcı takıp buraya buradan taktıktan sonrasında yine buraya takıp çoklayıcıda herkes kilidini takıp kullanabilirler. Küresel vanayla alakalı kısım bu. Aynı zamanda yuvarlak vanalar da var. Buhar vanaları olsun işte. Herhangi bir kimyasal tank da çalışıyor olabilir. Onun serbest bırakabilecek vanalar olsun. Sıcak su olabilir. Burada da yine böyle bir vana grubu kilitleme aparatı var. Şöyle yine 3 tane kilide kadar takabilirler. Buradaki herhangi bir şekilde suretle açamamış olacaklar içindeki vanayı. Bunun daha büyük vanalar için olanı, daha küçük olanı var. Aynı zamanda bunların birbirlerine karşı iki hattı birbirine bağlı halatlı tarzda olan kilitleme ekipmanları da mevcut. Sonrasında sigortalı kilitlediğimiz ekipmanlarımız var. Şöyle bastığınız zaman genişleyen ağzı ya da aynı zamanda böyle bastığınız zaman içe doğru daralan bir kilit grubu da mevcut. Bunlar da genelde sigortalarda, sigortanın durumuna göre bazı sigortalar böyle dıştan takabiliyorsunuz. Şöyle dış taraftan tırnaklarını çekebilirsen Ahmet. Tabii bunu tekerle yapmak zor oluyor. Aynı zamanda içten olan gruplar da var. Bu da içten için aslında müsait değil çok. Şöyle bir boşluk kalıyor burada. Burada gene kilidinizi takmak suretiyle kilitlemiş oluyorsunuz. Bu sigorta herhangi bir gelip yeni hatta müdahale edemiyor bu sayede.
Bunları gene kilitleyebildiğimiz farklı tarzda ürünler de var. Şöyle bir, tabii bak mesela bu bunun için müsait değil. Bununla kilitlemeye çok müsait olmuyor. Ama böyle dışta olan kilitler için uygun bir kilitleme grubu. Şöyle takıp arasına bunu bağlayıp şöyle yine tekrar asma kilidimizi asabiliyoruz. Şuradan da gevşetiyoruz vidasını. Yine bunları da veya şunları da şöyle kilitleme ekipmanına takıp kullanabiliyoruz. Bunlar da yine şartel grupları için, farklı farklı makinelerin şartelleri için, sigortaları için. Bunu da anlattık. Şunu da anlattık. Daha sonrasında şu da gene bir sigorta kilidi. Bunu da kullanabiliriz. Aynı zamanda yapısına bakarsanız küçük tapta sigortalar var. Bu makinenin ana girişlerinde falan oluyor. Onları kilitlemek için kullanılan ekipman. Şuradan gene vidasını sıkmak suretiyle sabitliyoruz. Şöyle kapatıp asma kilidimizi buraya takabiliyoruz. Şimdi burada birkaç çeşit daha ürün var. Bu hem sigorta hem işte küçük şarteli kapatmak için kullanılabilir tek ürün yapmışlar. Çift tarafta böyle vidası var. Buradan tornavidayla sıkıp tekrardan asma kilidimizi buraya takabiliyoruz. <clears throat> Daha sonrası daha büyük şarteller için kullanılan ekipmanlar var. Yine bunlar tornavida yardımıyla sıkılıyor. Buradan kilidi de buraya takıyoruz. Yine bunlar daha da büyük şarteller için, daha geniş alanlarda olan şartel grupları için indirdiğiniz, atıyorum şarteli. Şunu göstermeye çalışayım. Şöyle şarteli indirdiniz veya bunun çok müsait değil kafası. Şunu göstereyim. Şarteli indirdiniz. Bunları çift taraflı bantları var arkasında. Onlarla yapıştırıp panoya şöyle tuttuğumuzda buradan kırmızı veya işte işin durumuna göre yeşil olarak şöyle geçirdiğimizde karşılıklı yine bunu kilitlemiş oluyoruz. Yani şurada böyle durduğu zaman bunu açamıyorlar. Yani bunlar daha büyük şartel grupları için, ben örnekleri şimdi ufak gösteriyorum ama asıl buradaki maksat biraz daha büyük şartel grupları için yapılan kilitleme ekipmanları bunlar. Yine böyle bastırdığımızda burada kendi çubuk delikleri var. Bunlar buraya girmiş oluyor. Girdiğinde de kilit için burada bir boşluk çıkmış oluyor. Buraya taktığımızda bu da buradan çıkamadığı için burada sabit kilitlenmiş oluyor ekipman. <clears throat> Bunun yeşil olanı büyük ihtimal açık kalmasıyla alakalı zorunlu, kırmızı da kapalı kalmasıyla alakalı şeyi ifade etmek için yapılmış ürün. Burada biraz daha özel bir ürün grupları var. Daha çok işte özel makineler üzerindeki butonlar, tuşlar. Bunları kilitlemek için yapılmış ekipmanlar. Bunlar mesela şimdi diyelim ki buradaki bir buton her tarafı kapalı olduğu için bunu kilitlemesi biraz daha zor. O yüzden şöyle bir aparat var. Böyle açık kalıyor bu buton. Böyle bastığımızda bu buton kilitlenmiş oluyor. Bunu kullanılmaz hale getiriyor bu ekipman. Buradan asma kilidimizi takıp yine işlemimize devam ediyoruz. Bunları da ister şuradaki vida deliğiyle vidalayarak ya da çift taraflı bantla bantlayarak kullanabiliyoruz. Yine burada anlatmadığım bir ürün çok fazla kalmadı tahminimce. Ama farklı farklı ürünler de bu işler için mevcut. Yine aklınıza takılan soruları yorumlarda belirtirseniz veya bir ürün grubuyla ilgili bir şey danışmak isterseniz ikazdiş.com'a veya ikaziş'e ulaşabilirsiniz. Her zaman yardımcı olmaktan zevk alacağız. Kolay gelsin, iyi günler.